Herkese merhaba. Evet, bu tipimle bir açılış yapmak istemezdim arkadaşlarım ama <sighs> yapmak zorundayım. <laughs> Şimdi bugün 21 Nisan saat 6'yı çeyrek geçiyor. Biz sabah 5 gibi, yani perşembe sabahı 5 gibi yola çıkıyoruz. Ordu'ya gidiyoruz. Allah nasip eder bir aksilik çıkmaz ise annemler ve biz, yani Mert ve ben. Annemler kendi arabasıyla, biz kendi arabamızla. Aslında Cuma'ya gidecektik. O yüzden ben valizlerimi hazırlamamıştım. Şimdi hemen apar topar eve geldim. Kayınvalidemlerdeydim. Hemen şimdi valiz hazırlığına geçeceğim. Pardon. <laughs> Şimdi hemen valiz hazırlığına geçeceğim. Ne götüreceğimi de bilmiyorum. Gerçi sadece köyde olacağız. Bir yere falan gitmeyeceğiz. Zaten her taraf kapalı biliyorsunuz ki. Ama hani dedim orada fotoğraf falan çekilirim. Hazır yeşillik, doğa derken. O yüzden şimdi kıyafetlerimi ayarlayacağım arkadaşlarım. Size de en son gösteririm herhalde, bilmiyorum. Şimdilik kapatayım. Ben valizimi falan hazırlayayım. Sizlerle bir yerlerde görüşürüz. Arkadaşlar günaydın. Günaydın. Dün sizlere çekim yapacaktım valizi falan hazırladıktan sonra ama görünüyor mu bilmiyorum. Dolu tıka basa. Unuttum çünkü Allah'tan dün görümcem geldi, bir de evi falan topladı. Dün söyledim bilmiyorum ama ansızın yola çıktığımız için cuma çıkacaktık çünkü perşembe çıktık. Allah razı olsun görümcem geldi, yardım etti. Ben o sıra valizleri falan hazırladım Mert'le birlikte. Yola da çıktık şimdi, sabah 5'te çıktık. Gerçi daha 50 dakika olmuş çıkalı. Şimdi Mehmetçik Vakfı'ymış burası. Köprüyü falan geçtik. Arabaları fulluyoruz. İnşallah hayırlısıyla varırız bakalım. Dedik şöyle 10 gibi de dururuz bir yerde, kahvaltı yaparız. Kahvaltılık falan hazırladık. Annem kızartma yapmış, börek falan yapmış. Karnımızı doyururuz. Şu anlık iyi, daha yeni çıktığımız için yola. Öyle minnoşlarım. Babamı gördüm. Artık yollarda çekebildiğimi çekerim zaten. Akşam 7'de Ordu'da olmamız lazım ama Allah'ın izniyle Biz herhalde 4-5 gibi varırız diye düşünüyoruz. Zaten hızlı gitmiyoruz. Hızlı gitmek yasak. <laughs> Yani arkadaşlar sonuçta sağ salim varalım da hıza gerek yok. Hani hesaplarımıza göre dedik 4-5 gibi varız büyük ihtimal Ordu'ya. Sonra eve gider yerleşiriz. Market alışverişimizi falan görürüz dedik. Neyse. Öyle. Sizlerle daha sonra görüşürüz. Şimdi Mert'i bekliyorum. Benzin parasını ödemeye gitti falan. İşte anladınız. Ben ayılamadım hala. Kendime gelemedim. Sizi kapatıyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın. Şimdi kahvaltı yapacağız. Molamızı verdik.
Gizem çay içeceksin değil mi?
İçerim.
Kahve mavi içtik ya.
Arkadaşlar ben sizi unuttum. Bir durum güncellemesi yapayım. Biz tam 4'te evimizdeydik. Ondan sonracığıma işte yerleştik güzelce falan. Her şeyi yerleştirdik. Sobayı yaktık, soğuk. Yani gündüz iyi ama akşam soğuk oldu. Tek ben üşüdüm bu arada ama yine de sobayı yaktık. Şöyle dedik bir soğuk kırılsın en azından. Şimdi babamlar falan da bir kapıya inmişler, çıkarlar. Ben de onları bekliyorum. O yüzden sizlerle artık yarın görüşürüz diye düşünüyorum. Çünkü bugün daha bir şey yapmayız. Yemeğimizi falan yeriz. Ondan sonra da artık yatarız diye düşünüyorum. Çünkü hepimiz yorgunuz. Sizlerle yarın görüşürüz. Artık köy moduna geçtim arkadaşlar. Uzun süredir makyaj da yapmıyorum biliyorsunuz zaten. <sighs> Koy verdim gitti yemin ediyorum. <laughs> Hadi hoşçakalın. Bir günden merhaba.
Göster.
Merhaba. Göster bebeği. Odayı göstermem. Odamız dağınık biraz da.
Merhaba arkadaşlar.
Dolabımız henüz gelmediği için İstanbul'da var dolap da getiremedik buraya. Şimdi kapıdayız. Hava çok güzel. Babamla Mert bir şeyler yapıyorlar. Orada çalışıyorlar. Ben de merdivenleri yıkacağım. Evet arkadaşlarım. Şimdi burada babamın tripodu vardı da bir bakacağım benim kameram oluyorsa eğer buna kameramı sabitleyeceğim ve sizlere biraz da dışarıda çekim yapacağım. Buranın ışığı şu an çok güzel duruyor. Dediğim gibi merdivenleri falan yıkacağım. Normal günlük vloglarımıza devam edeceğiz yani. O zaman hadi kapıya çıkalım.
Ama gevşedi şeydi.
Aynen aynen, rahat ol. Çok atmaya gerek yok.
Al gırdın gırdın. Dur kanki ben tutuyorum.
Ayağını hep ıslattın ya Mert.
Islansın ya, daha iyi işte.
Biz şimdi temizliği falan bitirdik. Yemek faslına geçtik.
Çallar sensin.
Anne bu suyunu çekmiş ya hep.
Çekmiş mi?
<laughs> Mercimek çorbası yapıyor burada annem. Soğan, patates, havuç koydu. Biz pek böyle yemiyoruz ama bir de böyle deneyin dedi.
Az daha koyayım.
Yani ben yiyorum da Mert yemiyor. Burada pilav yapıyorum.
Fazla salçası var.
Tereyağlı. Aynen. Sıcak su eklesin. İyi bu oldu.
Bunda tereyağı seviyor musunuz mercimekte? Ben de.
Ha, koy. Biz tereyağı her şeyle yiyoruz. Evet. Öyle yani gençler. Yaptığımız hiçbir şey yok. Bilmiyorum size bugün ne çekeceğim ama İstanbul'da çekecek bir şey bulamadım. Oraya geldim gene yok. Mert de uzandı biraz. Ay, arabayı falan yıkadı. Babam günde 20 kere zaten kapıyı yıkıyor. 20 kere gerçekten kapıyı yıkıyor yani. Mert de arabayı yıkadı. Öyle zaman geçirmeye çalışıyoruz anlayacağınız. Ama hava çok güzel. Gerçekten bakın. Bayağı güneş var. Hafif soğuk ama soba falan yakmadık. Evin içi gayet sıcak. Ben hırka giydim hani kapıya falan girip çıkıyorum diye. Öyle. Artık sizlerle de bir yerlerde görüşürüz. Zaten temizlik yaparken falan çektim. Camlar silindi, yerler süpürüldü vesaire. Annem o İstanbul'da kullanmadığı tüller vardı. Onları getirdi buraya.
Şöyle birkaç değişiklik yaptık.
Ne yapıyorsun kız?
Fazladan masalar vardı.
Ne bileyim kuzenimi merak ederim ben ararım gittin mi gitmedin mi öldün mü kaldın mı?
Buraya koyduk.
Ha, bana ne faydası var?
Daha sonra da bir değişiklik yok. <laughs> Aa, size şey göstereyim. Babamın icadını göstereyim arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz değil mi adamı? Bu şeylerden böyle bir askılık yapmış. Kesinlikle para vermeye gerek yok. Bunlar olduğu için ağaçlar. Onlardan yapmış. <laughs> Gayet de güzel olmuş. Şimdi şey diyecekler olabilir. Neden dolap yok? Dolap var arkadaşlarım. İstanbul'da 2 tane var hem de. Ama şu an buraya getiremiyoruz. Çünkü toplu bir şekilde eşya geleceği için o sonra ayarlanacak. Şimdilik böyle idare ediliyor yani. Bir şeylere falan asıyoruz.
Ha,
Takılıyoruz. Yoruldum bugün.
aynen öyle. Hiç de anlamadım. Çok yine bir anda anlayamadım vallahi.
Ay, dip boyası falan yaptırmam lazım ama yaptıramıyorum.
Herhalde aynısı bırakmış herhalde. Yatak da yıkılmamış ama ben yine nevresimleri söktüm ama.
Neyse ben şimdi biraz uzanayım.
Onu midem kaldırmaz onu.
Saat de bu arada 4'e geliyor. Burada iftar erken okunuyor.
Mal dedim kaynatamı çiftçi çağırma her an gelir dedi.
7'yi 20 geç okunuyordu sanırım.
Artık çarçabuk ne yapayım diyor.
Öyle iftarda falan görüşürüz sizlerle.
Buraya kadar.
Evet, pilavımız burada demlendi. Burada salatamızı yaptık. Burada çorbamız. Burada da patates kızartıyorum. Biraz buzlukta vardı. Bir de bu kasap köfteli galiba. Bir de köftemiz, biraz da nuggetimiz var. Bunları kızartacağız.
Ben bundan hiç yemedim.
Neydi?
Kasapta.
Ha, şey daha ızgaralı kalıyoruz yani.
Hı. Hı.
O. Evet, iftar açıldı şimdi arkadaşlar. Siz söyleyin, semaver keyfi. Mert zaten onu halletmişti yemek yerken. Şimdi bardak falan götüreceğim. Çay içeceğiz kapıda. Hava o kadar güzel ki hala aydınlık ve güneşli. Ay, ay, bayağı bir buradayız arkadaşlar bu sefer. Eğer bir aksilik çıkmaz ise bayağı buradayız. Bakalım. Şeker götüreceğim bir de. Hı.
Kaynanam niyetli.
Beyaz araba.
Siyah başka ne boyası var bizde? Siyah mı?
Tek kelimeyle beni anlat. Tek kelime.
Dünyanın en zeki kızı.
Sana sormadım bir saniye.
Bana sorsana.
Sana da sıra gelecek. Tek kelime.
Dünyanın en cadı kızı.
Kelime diyorum bakın, cümle kuruyorsunuz.
Tek kelime.
Harikasın.
<laughs>
Muhteşemsin. Bir tanesin.
Tek kelimeyle beni anlat.
Çok çirkefsin.
Seni tek kelimeyle mi anlatayım?
Evet, tek kelime.
Besteler şimdi.
<laughs> Senin uzun uzun cümleler kurman lazım değil mi?
Muhteşemsin.
Niye? Tabii ki yani tek kelimeyle ki anlatılır mı insan ya?
Harikasın.
Harikasın, herkes harikasın diyor, onu biliyor zaten.
Muhteşemsin, harikasın, güzelsin.
Ama bana göre güzel. Bana göre harikasın.
Akıllısın.
Sadece
Akıllısın.
Tamam, sen cümle kur.
Akıllısın, güzelsin, zekisin.
Çok zeki ve akıllısın.
Üç kelime kurdun.
ama güzellik yok.
Sadece.
Aksini iddia edenin de alnını karıştırırım.
Ama güzellik yok. <laughs> Güzel değil misin ama?
Benim için zaten güzel de yani onu bana sormayın.
O zaman sen tek kelimeyle karını anlat.
Harikasın dedim ya.
Ya herkes aynı şeyi söylüyor.
Hayır, onlar benden duydu.
Ama ben hep saydım bize muhteşemsin, zekisin,
<laughs> Tek kelimeyle anlatayım mı?
Ha.
güzelsin, bir tanesin, akıllısın.
Para. Gizem görünce aklıma para geliyor.
Oo, Gizem'de hiç ummadığım bir lafı duydum geçenlerde.
Paracısın.
Bana dedi ki baba sen ne diyorsun dedi ya. Para dedi her şey dedi ya. Para dedi önce dedi ya.
Evet.
Hani bizim evdeyken hiç para her şey değildi.
Değil mi?
Her şeydi.
Ya bırak, sen çok değiştin.
Bir dakika, parasız bir şey yapabiliyor musunuz?
Ya o sağlık olmadıktan sonra, huzur
Yani şey Mert
Bir dakika, senin evindeyken nasıl para her şeydeydi?
olmadıktan sonra.
Ben hem çalışıyordum, hem senin kredi kartını harcıyordum, hem haftalığımı alıyordum,
Paraya değer vermiyordun. Tamam, değer
yetiştiremiyordu.
Evet,
<laughs>
vermiyordun işte.
değil mi? Yetiştiremiyorum.
hem aylık maaşımı alıyordum. Nasıl para her şeydi benim için?
Paraya değer vermiyorsun.
Yetiştiremiyordu.
Vermiyordun.
Bir de kavga ediyordu seninle.
Hemen şey küserdi hemen.
Ben biliyorum, çok iyi biliyorum, rahat ol.
Para her şeydir arkadaşlar. Şimdi diyecekler o kadar param varsa bir saçını boyat.
Ama imkan olsa da hiç küstürmez.
<laughs> Dip boyan gel.
Ben mahallede oturuyorum, muhabbet ediyorum çocuklarla.
Vallahi.
Siyah, kırmızı.
Aman aksın burada iyice.
Yok, mağazada çalışıyordum değil mi?
Evet, şimdi kendime çilek doğradım. Annemler hala kapıda. Ben de mükemmel <laughs> plazmada güldür güldür izleyeceğim. Şimdi biraz uzanıp. Arkadaşlar ben dün kapanış yapmamışım. Şu an saat 10'a geliyor. Ben 5'te uyandım. Sonra bir daha uyumuşum. Şimdi kapatıyorum ve yeni vlog başlatıyorum sizlere. Bu arada odamın manzarası burası. Böyle yeşilliklere uyanmak gerçekten o kadar çok güzel oluyor ki insan enerji doluyor resmen.